Fason Radyo.
Kalimera, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Deniz Stelyo, yine Atina'dan sesleniyorum. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi. Haftaya hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Gündem yine dop dolu. Gelin bakalım komşuda neler olup bitiyor. Dün size bahsettiğim o casusluk skandalı vardı ya, hani Çin'e bilgi sızdırdığı iddia edilen albay meselesi. İşte o konuda yeni bir gelişme var. Ta Nea gazetesinin manşetine göre olay tahmin edilenden çok daha büyük olabilirmiş. Soruşturulan şüphelinin sanıldığı gibi üç aydır değil, tam üç yıldır bu casusluk faaliyetlerinin içindeymiş. Anlayacağınız bu işin kökü epey derin gibi görünüyor. Daha çok su kaldırır bu hikaye. Neyse, bu casusluk filmlerini aratmayan konulardan biraz daha milli gururumuzu okşayan bir habere geçelim. Bugün dokuz Şubat, aynı zamanda Dünya Yunanca Günü. Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetritis de bu özel gün için bir mesaj yayımlamış. Dilimiz ruhumuzdur demiş. Felsefeden, demokrasiden, bilimden bahsetmiş, Yunanca'nın binlerce yıllık kesintisiz tarihini vurgulamış. Güzel bir hatırlatma. Dilimize sahip çıkmak lazım tabii, her iki yakada da. Yunanistan gündeminden biraz çıkıp dünyaya bakalım. Çünkü bizim gazeteler dünyayı da yakından takip ediyor. Ta Nea'da yer alan bir habere göre Amerika Başkanı Donald Trump, Çinli mevkidaşı Xi Jinping'i yıl sonuna doğru Beyaz Saray'a davet etmiş. İki ülke arasındaki ilişkilerin çok iyi olduğunu ve ana gündemin ticaret olacağını belirtmiş. Bir başka dış haber de Portekiz'den. Oradaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunu ılımlı sosyalist aday Antonio Jose Seguro açık farkla kazanmış. Bu kadar siyaset diplomasi yeter. Biraz da sahalara inelim. Çünkü dün akşam Atina'da hayat durmuştu. Olympiakos-Panathinaikos derbisi vardı. Kıyasıya bir maç oldu ve kazanan deplasmanda bir sıfırlık skorla Panathinaikos oldu. Maçı izleyenler arasında Amerika'nın Atina Büyükelçisi Kimberly Guilfoyle da varmış. Diplomatlar da derbi kaçırmıyor demek ki. Bu galibiyet Panathinaikos'a kupa yarı finalindeki P A O K maçı öncesi büyük moral olmuştur kesin. Evet efendim, komşunun iç işlerini bir kenara bıraktık, şimdi de Yunan medyasının dürbününü her zamanki gibi Ege'nin karşı yakasına, Türkiye'ye çevirme zamanı. Bakalım bugün bizim gazeteler sizin için neler yazmış. Ta Nea gazetesi bugün yine tam sayfa bir röportaja yer vermiş. Kiminle dersiniz? Dün de bahsettiğim N B A oyuncusu Enes Kanter Freedom ile. Kitabının Yunanca baskısının tanıtımı için konuşmuş. Röportajda Erdoğan hükümetini zalim bir rejim olarak nitelendirmiş, Yunanistan'a ve Yunan halkına kendisine kucak açtığı için övgüler dizmiş. Erdoğan iktidarda olduğu sürece iki ülke arasında gerçek bir dostluğun çok zor olduğunu belirtmiş. Anlaşılan o ki Yunanistan'da Türkiye hakkında eleştirel bir şeyler söylemek medyanın kapılarını sonuna kadar açıyor. Gazeteler duymak istedikleri şeyleri söyleyen profilleri sever. Bunu her iki yakada da görüyoruz. Bu kişisel hikayelerden devletlerin zirvesine, büyük siyasete geri dönelim. Başbakan Miçotakis'in önümüzdeki hafta Ankara'ya yapacağı ziyaret gündemin en tepesindeki yerini koruyor.
Ta Nea, iki tarafın da kırmızı çizgilerini masaya yatırmış. Yunanistan'ın tek meselesinin kıta sahanlığı ve M E B'in belirlenmesi olduğunu, egemenlik konularının asla masaya gelmeyeceğini yazıyorlar. Ama haberin en ilginç kısmı Türk Savunma Bakanlığı'nın açıklamalarının sakin suları dinamitleyen bir hamle olarak nitelendirilmesi. Hatta Türk yayılmacılığı gibi ifadeler de var. Biliyorsunuz bu konular açılınca her iki tarafın da medyasında dil biraz sivrileşebiliyor. Ben sadece aktarıyorum, linç etmezsiniz artık. Neyse ki siyasetçiler ve gazeteler böyle atışırken halk kendi bildiğini okuyor ve Ege'de buluşuyor. İşte tablo bu. Demek ki denizin iki yakasındaki insanlar birbirini özlüyor, birbirinin adasını, mutfağını, müziğini merak ediyor. Bu bağ her türlü siyasi gerilimin çok daha üzerinde. Umarım o feribotlar hiç boş kalmaz. Son olarak Brüksel'den Ankara'ya uzanan bir diplomasi haberi var. Katimerini'ye göre Avrupa Birliği Genişleme Komiseri Marta Kos Ankara'yı ziyaret ediyormuş. Haberde Kos'un geçen yılki ziyaretini İmamoğlu'na verilen hapis cezası nedeniyle iptal ettiği detayı özellikle hatırlatılmış. Brüksel'in bir gözünün her zaman Türkiye'nin iç siyasetinde olduğunun bir işareti olarak yorumlanabilir bu. Bir de Ta Nea'da bölgesel bir analiz var. Amerika-İran gerilimi üzerine. Türkiye'nin adı Katar'la birlikte tansiyonu düşürmeye çalışan ülke olarak geçiyor. En azından bu konuda hemfikiriz. Bu coğrafyanın daha fazla gerilime değil, akıl ve diyaloğa ihtiyacı var. İşte böyle. Bir yanda casusluk hikayeleri ve siyasi atışmalar, diğer yanda da derbi heyecanı ve Ege'de buluşan insanlar. Gündem dopdolu bir pazartesi klasiği. Fason Radyo Atina stüdyosundan ben Deniz Stelyo size Yunan gündemini aktardım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.